Ah, ruhunu şeytana satan küçük basıncığım da gelmiş, hoş gelmiş.
Diva Hanım, ne olur öyle söylemeyin. Ya ben size her şeyi açıklayayım.
Açıklama canım.
Bir dakika, bir dakika. Diva burçlara mı inanıyor?
Vallahi öyle astroloji asla yalan söylemez diye çığırdı. İnanıyor işte.
Buldum. Tahsin, git kapıyı aç, polislerle ilgilen. Mehmet, bilgisayar ya da tablet lazım, internet lazım. Hepsini bul.
Hı?
İnternet bul.
Ya niye?
Ya ne demek niye? Çabuk hadi.
İyi tamam, gel benimle.
Perihan Hanım, sizi burada zorla mı tutuyorlar?
Ah. Ah. Ne?
İkizler Burcu bugün çok önemli bir kararın eşiğinde.
Perihan Hanım.
Bir dakika.
Sevdiği adamın sırrını başkalarıyla paylaşırsa
Hanımefendi.
Ay bir dakika.
Merkür'ün gazabına uğrayacak. O yüzden çok iyi düşünmeli.
Hanımefendi.
Evet.
Rica etsem bir cevap verseniz.
Hı.
Saygısızlık etmek istemiyorum ama sizi burada zorla mı tutuyorlar?
Yok canım.
Sen, sen beni nasıl aldatarsın? Seni ben var ya görürsem parçalarım seni. Gel dedim sana, bir gel. Gel buraya.
Ya vallahi gelmem.
Gel.
İlknur delirme.
Ya.
Ne yapıyorsun? Rahat bırak kızı.
Ne demek delirme? Ha, aldatıyorsun beni kızla, üstüne bir de parmağınla yüzük takıyorsun. Ne demek delirme?
Yüzüğü o takmadı, ben taktım. Nişanlandık da.
Evet. Nasıl? Nasıl olabilir ya ben ben bugün o yüzüğü Mehmet'in cebinde buldum.
Ha sen onu... E, benim işim vardı da biraz. E, kuyumcudan verdiğim siparişi Mehmet'ten almasını rica ettim. <laughs>
Öyle oldu evet.
Ama ama siz ikiniz burada sarılıyordunuz, ben gördüm.
Ben tebrik ediyordum Melike'yi.
Sen bununla mı nişanlandın?
Melike ile nişanlandım, evet.
Ya şaka gibi değil mi?
Şaka değil. Kabus. Mehmet. Üzerime kuru bir şeyler vermeyecek misin?
Oldu. Sen ceplerimi karıştırarak zaten buraya düşmeyi çoktan hak ettin.
Öyle mi?
Tamam artık. Ayrılın.
Bugünü de atlattık ya.
Çakın.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ne?
Arkadaşlar farkında mısınız? Artık ikinizin de ikişer tane nişanlısı var.
Of, yine kağıt bitmiş ya.
E, tamam o zaman. Herkes kaynaklarıyla bir kez daha görüşüyor. Diva'nın nerede olduğunu bulmaya çalışıyor. E, bu arada e, Diva üzerinden başka bir e, gündem oluşturma olayı var. Tahsin'in Rağmen Aşklar dosyası gibi. Tamam mı? Yani düşünün. Herkes düşünsün.
Şey, İlknur Hanım.
Ay sıkı tutunun. Doğal afet geldi.
En azından afet. Aa, hatta doğal da. Sen bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun İlknur?
Ne var Melike? Ne oldu? Merkür mü geri gidiyor? Balık burcu mu ağladı? Ne?
Ben kulak misafiri oldum da. Diva üzerinden bir gündem dediniz. Ben olsam şöyle yapardım. Estetikle ilgili bir dosya hazırlardım. Yani bir yazı dizisi hazırlardım. Ee, çünkü Diva gibi bir sürü kadın var. Sadece güzel kalırlarsa kendilerini değerli hissedebilecek. O yüzden bir yazı dizisi diyorum ben.
Diyorsun.
Hı hı, diyorum.
Deme Melike. Git burçlarını yaz sen. Hadi canım.
Ya Tahsin takmayayım diyorum da. İlknur Hanım zaten beni sevmezdi. Var ya dünkü havuz olayından sonra buraları bana kesin cehenneme çevirecek, kesin.
Hiç merak etme. Ben burada olduğum sürece kovamaz seni nasıl olsa. Anca böyle laf sokup durur. Tak.
Evet arkadaşlar, toplantı bitmiştir. Herkes düşünmeye.
Kadın haksız da sayılmaz ama ya. Resmen nişanlısıyla sarılıyordum. Bir de parmağımda yüzük. Of.
Ne yapıyorsun?
Bakıyor mu? Ha? Bakıyor mu hala? Ha? Bakıyor mu? Bakıyor mu? Ha? Ha?
Bakıyor şehri, oldu mu? Bakışlarıyla seni öldürmeye çalışıyor şu an.
Oldu Tahsin, oldu. Ama benim böyle korkudan ense tüylerim diken diken oldu. Sakın gitme, sakın. Tahsin otur, gitme. Tahsin, elimi bırakma, olur mu? Yanından sakın gitme, ayrılma.
Evime gidemiyorum, sizinkiler var. Masama gidemiyorum, İlknur var.
Tufan abim gitti zaten amcamdan hissesini almaya. Boşaltırlar evini, merak etme yani. Of, şu İlknur Hanım'ın da bir siniri geçse.
Emrin olur şehri. Yalnız kayıtlara geçsin, bunaldım.
Kova burçları bugünlerde bunalmış hissediyor olabilirler. Ama hiç merak etmesinler. Çok yakında ferahlayacaklar.
Seni düzenbaz kedi.
Ya.
Aa, Hayati amca arıyor. Efendim Hayati amca.
Tahsin, Melike'yi al hemen hastaneye gel. Ölüm kalım meselesi oğlum.
Alo. Ölüm kalım meselesi diyor. Melike'yi al hastaneye gel diyor hemen.
Nasıl ya, ne olmuş? Mehmet'e bir şey mi olmuş? Ara ara çabuk çabuk.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha...
Kapalı. Gidelim hadi.
Ha, geldiniz mi?
Ne oldu? Mehmet'e bir şey mi oldu?
Yo, Mehmet ameliyatta silikon takıyor.
E Hayati amca ölüm kalım meselesi dedin, geldik buraya kadar.
Evet yavrum, ölüm kalım meselesi. Yani gelebilseydim ben gelecektim <laughs> ama nerede? Suna peşime dedektif takmış. Melike kızım, bak hayatımız gerçekten senin elinde.
Ne?
Dün akşam yazdığın şu burç zamazingosuyla perimi kontrol altında tutabileceğimize karar verdim.
Hı?
Yani Perim'in burcuna ben ne istersem onu yazacaksın.
Oldu canım. Oldu! Bana bak Gizemli Ponçik Bey. Sizin yüzünüzden aşık ve acı çeken kadını bir kere kandırdım. Maşanız falan olamam ben sizin. Hadi Tahsin gidelim yürü.
Melike, annenlere şu sahte nişan olayından söz etmemi ister misin?
Ne? Bu yaptığınız, sizin bu yaptığınız...
İhanet, fırsatçılık, suistimal, şantaj.
Heh, size gerçekten inanamıyorum ya. İki kadını idare edeceksiniz diye resmen hepimiz seferber olduk. Ve hala zerre pişmanlık duymadan şantaj yapıyorsunuz.
Ah be Melikeciğim, ne yaparsak yapalım pişman öleceğiz. Ya yaptıklarımızdan ya yapmadıklarımızdan. O nedenle ben Perim'in aşkını yaşamadan pişman ölmek istemiyorum.
Madem bu kadar aşıksınız, boşayın canım karınızı.
Onu aldattığımı öğrenirse hastaneyi elimden alır. Bu mümkün değil kızım.
Nasıl mümkün değil ya? Hem boşanma, hem karından olma, hem malından olma. Böyle şey mi olur be? Bana bakın Gizemli Ponçik Bey. Sizin bana şantajınız var ya tutmaz tutmaz. Eğer siz beni annemlere söylerseniz ben de sizi bütün Türkiye'ye deşifre ederim. Aa.
Çiçekle çikolatayı Pero'ya kaptırdık. Bir yüzük, bir de bir güvercine seni verirler mi?
Ama sen gelmeyecektin.
Aslında ben kendime kızgındım. Senin fazla üstüne gittim. Beni tekrar affeder misin Melike?
Ya yok asıl sen beni affet. Ben çocuk olayını duyduktan sonra kendimden çok utandım. Ya bir de gelmiş ya.
E madem bir oyun oynuyoruz, anneni üzmeyelim değil mi?
Hadi gir, gir. Kızım, püsküllü.
İyi akşamlar.
Yalnız burada damat ben oluyorum.
İyi tamam canım, sana da sarılalım.
Damat sen ameliyatta değil miydin? Ha, uçuverip de mi geldin buralara? Ee, o bitti kuşu da getirivermişsin ya.
Ben bile burada kahve yapılması gerektiğini biliyorum püsküllü.
Ha. Ha o, o şey ben o zaman gideyim de kahveleri yapayım. Buyurun dedeciğim.
Sağ ol gelin kızım.
Afiyet olsun Hayati Bey.
Det. Ben yok amca var gari.
Afiyet olsun Hayati Bey amca.
Ha. Teşekkür ederim.
Kız, kız. Bizim kız sırayı şaşırıverdi ya gari.
Ay aşk işte. Böyle dü- dünyayı görmüyor gözleri yani.
Sağ ol Şerri.
Benim canım dedem. Pamuk dedem benim. Sen vermiyorsan ben de varmıyorum zaten. Gel ben sana televizyon açayım mı? Zaten sen versen de gitmem ki ben bu hayırsıza. Püsküllü kızım. Ben dün geceden beri her yerde bu kuşu arıyorum ya. Albayım. Siz mi aldınız benim kuşumu? Ama yapmayın böyle şeyler ya. Neyse. Kibar ablam günaydın. Günaydın Tahsin. Ay haşhaşlı katmer mi o? Boş koltuğa bir oturayım iyice. Şöyle yiyeyim.
Rahat rahat.
Hmm, peynir, salatalık. Ay ben yerim. Benim püsküllüm aç kalır mı? Al bakalım. Hmm. Püsküllü. Kızım. Hadi gel biz babacığa gidelim.
Yok be Divam. Sen tamam da bana ne oluyor ki? Mehmet İlknur'u sevmiş, onunla nişanlanmış sonuçta. Mutlu olsun da bensiz olsun, sorun yok.
Sevdiği kadın o değildi ki.
Nasıl ya? Sen te lisedeyken tanışıp aşık olmuşlardı dememiş miydin? Başka bir kadın mı var? Neyse ben artık kalkayım.
İyiydi böyle Şeri. Omzum henüz isyan etme kısmına geçmemişti.
Onu çok hor kullandım değil mi?
Ah, sen başka şeyleri de çok hor kullanıyorsun. Minik basınım benim.
Anlamadım.
Kalbini, gençliğini çok hor kullanıyorsun. Bir şeyler yapman lazım. Böyle otur otur olmaz.
Elden ne gelir ki Divam?
Yani aslında çok şey gelir. Meseleye kendi duygularını bastırmamakla başlayabilirsin Şeri.
Başka çarem yok.
Aa, nasıl çaren olmazmış? Hiç mi kıskanmıyorsun sen?
Kıskanmak... Yani bilmem ki. İnsanın kıskanması için önce umudun olması lazım.
<laughs> Kendini kandırıyorsun canım benim. Eğer umudun olmasaydı bu kadar acı çeker miydin?
Bu öyle bir şey değil ya. Bu başkasıyla olması sorun değil de... Eğer başkasının yanında mutsuzsa işte o acıtır canımı.
Gel buraya gel.
Hmm, bebeğim benim.
Neyse ben artık kalkayım. Sen, ben, Mehmet, İlknur yemeğe çıkıyormuşuz.
Ne yapıyormuşuz, ne yapıyormuşuz?
Duydun işte, İlknur Hanım geldi götürüyor şimdi bizi.
Tamam, gideceğiniz yerin konumunu atın, geliyorum hemen.
Belki de Engin'in nişanlı kızlara asılmasından rahatsız olduğum içindir. Belki de Tahsin çok yakın arkadaşım olduğundan onun nişanlısını korumak istediğim içindir.
Belki de o kızın korunmaya ihtiyacı yoktur. Kiminle görüşeceğine, kiminle röportaj yapacağına kendi karar veriyordur.
Belki de o kız sağlıklı kararlar veremiyordur.
Belki de herkesin kendi işine bakması gerekiyordur.
Selam. Geç kalmadım değil mi?
Tam zamanında geldin Tahsin. Eğer biraz daha gecikseydin, nişanlını başkasına kaptıracaktın.
Ne diyorsun sen be? Terbiyesiz.
Bu yaptığını çok ağır ödeyeceksin Püsküllü.
Hı hı.
Mümkünse zilin tepesinden inebilir misin Şehri?
Nerede o gıcık?
Hangi?
Kibar ablam, git bana Mehmet'i çağır.
Ana. Bizim kız çağırdım ama.
Ama yok, ama yok, git çağır. Vallahi yeter ya, sinirimden uyuyamadım ben sabaha kadar. O Mehmet buraya gelecek, bana hesap verecek, hesap. Sürekli geçiyor böyle karşıma, çemkiriyor da çemkiriyor, çemkiriyor da çemkiriyor. Yeter ya, ben de insanım. Sonra da ne yapıyor beyefendi? Ay affet beni püsküllü, affet beni Melike. Yok öyle ama, ben onu affetmiyorum. Ama tabii ben salak. Salam tabii ben salam. Hemen böyle bir yumuşa, bir eri. Böyle yelkenleri suya indir. Yok. O Mehmet buraya gelecek, onun canına okuyacağım, canına. Kibar abla git çağır.
Şehri?
Ne? Heh, ne, ne?
Mehmet evde yok ki. Dün akşam hiç gelmedi.
Neyse canım, hastaneye giderim. Orada hesap şey, ben ona.
Ee, okudun mu bakalım Mehmet'in canına?
Adamın hayatının canını okumuşum zaten. Onu fark ettim.
Nasıl yani?
İlknur Hanım'ın yüzüğü atmış.
E bu iyi haber.
Nesi iyi Tahsin? O tedavi ettiği çocuklar için benim şantajıma katlanıyor. Engin'den korumaya çalışıyor beni. Sonra nişanlısından oluyor. Bunun nesi iyi?
Şeri o öyle bir şey değil, öyle öyle değil o.
Öyle. Adamın hayatına bomba gibi düştüm resmen öyle.
İyi ettin de düştün.
Tahsin, adamın tasasız bir hayatı vardı. Tedavi ettiği çocukları vardı. Düzenli giden bir ilişkisi vardı. Ben geldim her şeyi mahvettim işte.
Önce şunu bir anla. Mehmet'in iyi giden bir ilişkisi yok. Evlenmeye dair verdiği sözü tutma çabası var.
Ama sonuçta bu Mehmet'in kararı. Ve ben onun hayatını daha fazla mahvetmeyeceğim. Tahsin, püsküllüye bakar mısın?
Niye?
Halletmem gereken bir konu var. Ben senden sonra alırım.
Desene her şey yolunda.
Tahsin, annem bacaklarımı kıracak değil mi?
Bence kıracak gibi şey.
Vallahi de.
Melike, sen mutlu musun?
Evet.
O zaman bu tarafı hiç düşünme, bana bırak.
Ee, konum buraya gösteriyor, kimse yok.
Gelirler birazdan.
Hadi iyisin. Birazdan kurtuluyorsun benden.
Laf mı soktuk şimdi?
Hocam sağ olsun. Bak, ikinci lafı da soktu.
Göründü bizim çifte kumrular.
Hadi atlayın. Ne oldu sana böyle?
Manyağın biri tarafından sulandım.
Ya sulansın da büyüsün istedim enişte. Ablam iyi misin sen?
Gel ben sana kuru kıyafet vereyim arkadan.
Soru bir. Sen Melike'ye ne yaptın?
Aslında doğru soru, ben Melike'ye ne yapmadım?
Ne yapmadın?
Yüzüğü İlknur'a geri verdiğimi söylemedim.
Soru iki. Sen yüzüğü İlknur'a geri mi verdin?
Hmm.
Aptalsın oğlum sen.
Mümkünse gidebilir miyiz artık? Hadi abla.
Ya sen niye arkaya geçiyorsun? Sen nişanlının yanına. <laughs> Ben de mecburen bu tırmırcının yanına.
Bak sen şansını fazla zorluyorsun artık Almancı gülü.
Ay vallahi çok korktum yani.
Ya yeter. Ben arkaya biniyorum. Bu konuda burada kapanıyor.
Oh mein Gott. Bir şey olmuş bak, tırvırıcı bir şey olmuş. Ben Melike'nin halinden anladım yani. Ne oldu anladın mı sen de?
Yok canım, bir şey oldu falan yok.
Yok ya, ne olacak? Aa, hayır.
Ne olacak ki? Yani.
Olmuş olmuş, benden kaçmaz. Bu böyle utangaç bakışlar, birbirinden göz çekmeler falan filan. Olmuş bir şeyler.
Ben barışmadığını sandım. Ama bütün gün... Bütün gün biz birlikteydik ve sen bana söylemedin mi? Sen...
Ah so. Yoksa siz? Ha yoksa siz, anladım ben, anladım.
Ne biz, ne biz, biz diye bir şey...
Biz diye bir şey. E, sen benimle gelir misin?
Was ist los ya?
Das ist gut, Schatzi, das ist gut. Merak etme. Her şey iyi olacak. Yani olacak evet.
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Geçen gece yapmam gereken şeyi yapıyorum. Söyleyecektim anneme, işte her şey bitecekti.
Demek söyleyecektin. Peki sonuçlarını düşündün mü? Neler olacağının farkında mısın sen?
Evet farkındayım. Bu oyun bitecek. Dün gece sen püsküllüyü özgür bıraktın. Bu püsküllü de artık seni özgür bırakıyor.
Ya sen var ya, sen adamı delirtirsin ya.
Sen neden deliriyorsun? Seni salakça öpen bir kızdan kurtuluyorsun işte. Sevinsene.
Sevineyim. Sevineyim öyle mi?
Başka ne yapmak istiyorsun?
Ben o kızı hala öpmek istiyorum. Yapmamam gerektiğini bildiğim halde o kızı öpmek istiyorum ben. İşte beni delirten şey bu.
Sakın. Sakın Mehmet benimle oynamaya kalkma. Gittin İlknur'a yüzüğü taktın, o mutlu sen mutlu. Ben de itiraf edeceğim, her şey bitecek.
Peki ya hayallerin? Bütün bu yalanları hayallerin için söylememiş miydin? Onlar ne olacak?
Yanlış hayaller kurduğumu fark ettim. Şimdi de her şeyi bitireceğim.
Melike, iyi misin? Melike iyi misin? Ne oldu?
Abla, ben bu adamla nişanlı değilim.
Bas!
Ulan.
Ne yaptın be Şeri?
Melike ne diyorsun sen ya?
Ben İstanbul'da yaşamak için yalan söyledim. Mehmet başkasıyla nişanlı. Şimdi lütfen buradan gidebilir miyiz?
Sen biliyor muydun bunu ha aşk doktoru?
Evet.
Çek şuradan. Çabuk bin arabaya Melike, çabuk arabaya bin dedim.
İyi misin lan?
Çok acıdı be.
Bıktım usandım yalnızlıktan.